Deprem özelinde sizlerle birlikteyiz efendim, yirmi iki Şubat e, çarşamba haftanın tam ortasında. Tabii ki e, İstanbul diyorum ama bugünlerde gündemde İstanbul depremi konuşuluyor. E, ama Kahramanmaraş'ta altı Şubat'ta gerçekleştirilen depremin bugün on yedinci günü geride kaldı ve e, dün e, Hatay'da meydana gelen, geçtiğimiz gün Hatay'da meydana gelen depreminden dolayı e, tabii ki Hatay'da tüm hızla çalışmalar devam ediyor bu konuda. Sabah saatlerinde efendim e, güne yine deprem haberiyle uyandık. Sabah saatlerinde e, Doğu Akdeniz'de deprem meydana geldi. E, Doğu Akdeniz'de dört nokta büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. E, bu e, depremin Lübnan başkenti Beyrut yakınlarında olduğu, İsrail kadar birçok yerde de hissedildiği konuşuldu. Tabii ki e, şu sıralar dünyanın gündeminde depremler e, konuşuluyor ki e, zira da e, İzlanda'da, e, Brezilya yakınlarında da, e, Meksika'da da birçok depremler meydana geliyor. Bunlar içinde de e, Batı tarafında birçok yerde, Japonya'nın alt kısımlarında e, birçok yerde depremler meydana geliyor. Tabii ki bu istemediğimiz bir olaylar ekrana geliyor. Tabii ki e, Lübnan'da sabah saatlerinde dört nokta dört e, şiddetinde bir deprem meydana geldi. E, Doğu Akdeniz tarafında e, bu e, gördüğünüz gibi e, Suriye, Lüb, e, Şam bölgesi, İsrail, e, Kudüs tarafı, Batı Şeria tarafını da e, etkilemiş durumda. Tabii ki bu konuyla ilgili birçok uzman, birçok görüş e, açıklamalar yapıyor. Bugünlerde son on yedi yıl, gündür e, efendim e, hep deprem konuşuyoruz ama birçok kişi bu konuyla ilgili açıklamalar yapmaya devam ediyor. Tabii ki e, neyin ne olacağını hiç bilmiyoruz ki özellikle Kıbrıs halkı dün e, de konuşmuştuk bu konuyu. E, Kıbrıs'ta e, sabah saatinde, sabah sabah programında Haluk Yerli'nin sabah sabah programına katılan e, Enerji ve e, Bakanı e, Sayın Taçoy'un açıklaması da var. E, bu konuyla ilgili de e, binalarımız sağlam olduğunu söylüyor. E, tabii ki e, halkta bir panik, bir korku, e, yetkili kişiler gereken açıklama yapıyor. Bu aracım bunu bir bekle. E, tabii ki Mağusa'ya uzanacağım biraz sonra ama e, bunu bekle istiyorsan. Yetkili kişiler bu konuyla ilgili açıklama yapıyor. Yeteri kadar e, tabii ki halkımızın panik yapmamasını e, ve e, herhangi bir depreme karşı da, sarsıntıya karşı da panik yapmamasını e, söylüyorlar. Çünkü Kuzey Kıbrıs'taki evlerin e, ne kadar sağlam olduğunu biliyoruz ama e, yine de e, Tedbirli olmamız lazım. Aslında sormamız gereken şu, her defasında bunu tekrarlayacağım. Biz depreme ne kadar hazırlıklıyız? Yani yaşanacak olan bir depremde, bir sarsıntıda ne yapmamız gerekir? Bunu yetkililerin, özellikle devlet yetkililerinin, e, bu konuda bilgi, bilgili kişilerin, e, gerek sivil savunmanın paylaştığı e, videolar, e, sivil savunmanın yaptığı anonslar ne gerekir? Bir deprem esnasında bir deprem çantasının nasıl olacağı, e, daha önceden hazırlanmış bir çantanın e, hazır bir köşede bulunacağını e, bunu e, birçok yerler anons ediyor ama e, tekrar söylemek istiyorum ki bizim Kıbrıs halkı olarak depremi e, ilk önce ne yapmamız gerekir diye düşünmemiz lazım. Çünkü e, Kuzey Kıbrıs'ta şöyle bir gerçek var. E, tabii ki bu depremler e, son on yedi gündür tüm Türkiye'de yaşanıyor. Kahramanmaraş, Antep, Adıyaman, e, Osmaniye, Adana, e, illerinde, tabii ki Hatay başta olmak üzere birçok ilde on yedi gündür depremler meydana geliyor ama Kuzey Kıbrıs'ta e, tabii ki ilk iki defa e, yaşanan depremden dolayı e, iki defa sallandık ama Kuzey Kıbrıs'ta herhangi bir olası bir durumda e, bir sallantı halinde şiddeti yüksek bir deprem e, olacağı varsayarak ne yapmamız gerekir onu bir tartışmamız gerekir aslında. Çünkü özellikle özellikle ve tekrar altını çizerek söylüyorum. Her evde nasıl arabanızın içinde ilk yardım çantası bulunuyor ya, her evde deprem çantası olması gerekir. Çünkü herhangi bir sallantıda ilk alacağınız deprem çantası ve hızlı bir şekilde olduğunuz yerden dışarı çıkmak. Tabii ki e, tabii ki yüksek katta kalıyorsunuz. Uzmanlar bu konuda bahsediyor, çok konuşuyor. Bunları dinleniz. Günde her gün işte boş boş sayfaları gezineceğinize girin, e, bir, bir bakın ne oluyor, ne yaşanıyor. Hep hep bunu söyledik. Hep bunu da söylemeye devam edeceğiz ki depremin etkileri devam ediyor. Yan etkili artçılar devam ediyor. E, dün akşam yine e, Hatay'da, sabah saatinde Bingöl'de, Diyarbakır'da, Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgesinde, e, Güneydoğu Anadolu, pardon, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu birçok bölgesinde e, artçı depremler e, devam ediyor. Hatay'da aynı şekilde Suriye'ye kadar geldi, sabah saatlerinde Lübnan'a kadar gitti. Tabii ki bizim yapmamız gereken burada e, hep tedbirli olmamız lazım. Çünkü ne kadar çok deprem konuşursak psikolojisi iyi olmayan insanların da e, panik atak olduğu, hele hele panik atak olan kişilerin şu sıralar şu sıralar daha fazla panik olduğunu psikologlar tarafından söyleniyor ama yapmamız gereken sadece ve sadece panik yapmamak. Evet, tabii ki bu konuyla ilgili de Profesör Doktor Saner Kıbrıs'taki evler Türkiye'deki gibi değil açıklamasını yaptı. Tabii ki e, bu konuyla ilgili Yakın Doğu Üniversitesi akademisyeni yer bilimci Profesör Doktor Salih Saner paniğe gerek yok, kuzeydeki yıkıcılık derinlik nedeniyle azalıyor dedi, açıklamasını yaptı. E, hangi bölgede? Sağlam zeminde. Tabii ki güzel bir röportaj yaptı. Kıbrıs Gazetesi'ni tebrik ederim bu konuda.
Bir kez daha. E, tabii ki e, yer bilimci Profesör Doktor Salih Saner Kuzey Kıbrıs'taki depremle dayanıklı zeminlerin bölge bölge açıkladı. Hatay'da dün akşam, tabii ki bir önceki akşam gerçekleşen deprem sonrası yer bilimci Profesör Doktor Naci Güngör'ün Kıbrıs'ta deprem uyarısı K K T C'de endişe yarattı. <clears throat> Yakın Doğu Üniversitesi Akademisyeni yer bilimci Profesör Doktor Salih Saner ise paniğe gerek yok dedi. K K T C birinci derece deprem kuşağında değildir. Altını çizerek söylüyor. E, tabii ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti birinci derece deprem kuşağında değil. Yani bu uzmanları dinleyelim. İşte sosyal medyada bazen görüyoruz işte yok yıkılacağız, yok bilmem ne olacağız. Bunlar hiç gerek yoktur aslında. Biz uzmanları dinleyelim. Herhangi bir şu anda e, fay hatları, e, Kahramanmaraş'taki fay hattı kırıldığı için e, tabii ki bunun e, yankıları devam ediyor. Tabii ki bu böyle gidecek mi bilmiyoruz. E, ama e, tabii ki e, profesörleri, uzman kişileri dinlememiz lazım. Tabii ki İstanbul depremi de konuşuluyor. Çok da İstanbul depremi konuşuluyor ama neyin ne olacağını hiç bilmiyoruz. Yani bundan e, on yedi gün önce hiç kimse deprem konuşulmuyordu. Bir anda Maraş'ta meydana geldi. Tüm illeri on ilde on bir ilde hissedildi. Kuzey Kıbrıs'ta da hissedildi bu. Ama bir anda herkes işte e, yok astronotlar e, başka bir şey söylüyor, deprem uzmanları başka bir şey söylüyor, birisi İstanbul tarih veriyor, şey oluyor. Bunlara hiç hiç böyle şey yapmayın. Uzman, gerçek uzmanların görüşleri de bu yönde. Özellikle de e, Profesör Doktor Salih Saner'in açıklamasını okuyalım, devam edelim. <clears throat> Doğudan Kıbrıs'ın iki yüz kilometre uzağındadır. Bu fay oynarsa Kıbrıs'ta hissedilir. Şiddetli bir yıkım da yapabilir. Tsunami riski oluşturur dedi. Limasol'un birinci deprem kuşağında en fazla riskli alan olduğunu dikkat çeken Saner, birinci derecede deprem kuşağından birisi bir tanesi Kıbrıs'ın doğusunda iki yüz kilometre denizin içerisinde geçiyor ve de dönüp Limasol'a elli kilometre güneyine gidiyor. Yani K K T C'ye yüz kilometre mesafede. Kuzey Kıbrıs birinci derecede deprem bölgesi değildir dedi. yüz kilometre kısa mesafeler değil mi sorusunu yanıtlayan e, Saner şöyle devam etti. Bir şeyi karşılaştırmamız lazım. K K T C'de bir deprem odağı yok. Depremleri hissettik ama birinci deprem kuşağı gibi bir şey diyemeyiz. Depremin odak noktası olduğu yerler söz konusu. Büyük fayın kırıldığı noktalar önemli. Nerelerde hissedilirse onlara birinci derece e, yapamazsınız. Kahramanmaraş'ta kırılan ikinci fay hattı Limasol'dan elli kilometre uzakta ancak adanın kuzeyi e, sarı şerittir. Tekrar söylüyorum, adanın kuzeyi sarı şerittir. Yani risk olasılığı az. E, Profesör Doktor'un açıklaması. <clears throat> Bu dalgalar kalın bir taş e, uzanıyor. Bu fay K K T C altındaki uzantısı elli kilometre kadar derindedir e, demiş. Yıkıcı depremler beş on on beş kilometre derindedir açıklamasını yapmış. Tarihte bu e, adadaki büyük depremleri de söylemiş sevgili Saner. Tarihte baktığımız zaman yedinin üzerinde az sayıda deprem olduğunu görüyoruz diyor. Altını çizerek e, Kuzey Kıbrıs için konuşuyor. E, bu depremler Baf, Limasol ve Kıbrıs ile Suriye arasında noktada meydana girdiğinin altını çizdi. Saner altını çizerek tekrar söylüyor. on bir Mayıs bin iki yüz yirmi ikide yedi ile yedi buçuk şiddetinde Limasol'da ve Baf'ta e, hatta tsunami de yapmıştı demiş. Eylül bin dokuz yüz elli üçte Baf'ta altı buçuk şiddetinde, dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan Baf'ta altı nokta sekiz ki bunu hatırlayanlar e, tabii ki bizim ekranlar e, ve bizim üstümüzdeki şimdiki gençler pek bilmez ama gerçekten çok hatırlıyorum ben o depremi. E, çok da şiddetli bir şekilde sallanmıştık. E, on bir Ocak bin dokuz yüz yirmi ikide yani geçtiğimiz yıl altı nokta altı Baf'ta olmuştu. Yine sallanmıştık bu şekilde. E, tabii ki e, Profesör Doktor'un Kuzey Kıbrıs, e, Kıbrıs adasında olan depremleri söylemiş. Kıbrıs'taki evler Türkiye'deki gibi değil. Altını çizerek belirtmiş. Yapı güvenliği ve zeminini dikkat çeken Profesör Doktor Saner şöyle devam etti. Deprem dalgası e, alüvyon sahalarına gelince şiddetini artırıyor. Risk haritası yaparken bunlara da gözetleniyor. Zeminin önemi ancak bunun yanı sıra binaların yapı güvenliği de önem kazanıyor. Panik yapmasınlar. E, problemlerimizi ele alalım. Selleri, yangınları ele alalım. Depremleri çalışalım. Bravo. Aynı aynı görüşteyiz. Yani e, her şeyi, seli, e, yangınları ele alalım, depremleri ele alalım. Ama bu konuda da tekrar da söyleyeyim, altını çizmek istiyorum. Hızlı bir şekilde bir deprem e, üniversitesi mi dersiniz, e, bir deprem o, e, merkezi oluşturması lazım. Herhangi afet merkezi oluşturması lazım. Tabii ki sivil savunma her şey koşuyor ama sivil savunmanın haricinde böyle yüz yüz elli kişilik gönüllü nasıl e, herhangi bir savaş durumunda e, bazı kişiler silah e, çağırıyorlar ya, e, bununla ilgili tatbikat yapılıyor. Bun, bunlarla ilgili de bir şey kurulması lazım. Her, hazırlıklı olmamız lazım. Her şeye hazırlıklı olmamız lazım. Herhangi bir afet durumunda yangın olsun, sel olsun, deprem olsun hızlı bir şekilde, müdahalelik bir şekilde e, yetiş, insanlarımızı yetiştirip e, enkaz altında kalacak olan herhangi bir şeyde e, yani e, hızlı bir şekilde müdahale edilmesi gerekir ve gereken e, aletleri e, ne olsun, bu fener olsun, e, çekici olsun, e, ne bileyim şiro olsun, ne gerekiyorsa da hızlı bir şekilde yangın arabası olsun, ambulans olsun, gerekiyorsa ne gerekiyorsa hızlı bir şekilde de alınması gerekir. Bu konuda da katılıyorum ben kendisine. Tabii ki devam edelim. Ee, Kıbrıs'ın kuzeyindeki sorun zeminler. Kıbrıs'ta kuzeyinde depreme dayanıklı zemin hangi bölgededir sorusunu yanıtlayan Profesör Doktor Saner şunları kaydetti. İskele bölgesi Mağusa doğru miktar sahil şeridi ile Lefkoşa şehri olarak oturduğu yer Alüvyon üzerindedir demiş. Tabii ki deprem olduğu zaman ilk önce e, her defasında Mağusa ilk daha fazla hissediyor. Sonra Lefkoşa geldiği zaman Lefkoşa çok az hissediyor. Tabii ki o bölgelerde olduğu zaman bunu Hatay'daki depremde, Maraş'taki depremde de aynı şekilde yaşadık ki hele geçtiğimiz akşam olan depremde Lapta bölgesinde kalanlar ve Girne'nin üst kısmında kalan birçok kişi hissetmedi. Hamitköy'ün üst kısmında kalanlar, Lefkoşa merkezde kalan kişi, vatandaşlarımızı çok şiddetli bir şekilde hissetti. Bunu da açıklıyor zaten. Tam üzerinde olduğunu söylüyor. Ee, tabii ki e, Malatya ile Ilgaz'ı e, çıkarırken dağlara kadar olan bölge e, yay, e, diyor. E, tabii ki Malatya, e, Alsancak'ın üstünü için konuşuyor. Burada e, risk vardır demiş. Girne sahil şeridi, e, sahil şeridi diyor. Pek fazla e, şey değil, e, alüvyon değildir diyor. Bu düzlük sağlam kayadır. Kayma riski de yoktur. Girne'den Karpaz'a kadar sahil şeridi kireç e, formasyonunda dedi açıklamasını yapmış. Tabii ki e, Güzelyurt'a doğru giderken Koruçam burnuna kadar sağlam formasyon yer yer var demiş. E, ancak e, Akdeniz'e doğru killi formasyon ve alüvyon bulunuyor. Güzelyurt'un sahil şeridi e, demiş. Ancak tepelerde sağlam kireç taşı forması var. Lefke'nin arasındaki Trodos'un taşları var. Bunlar e, lavdır ve sağlam zemindir demiş. Kuzey sahil şeridi Girne'de Karpaz sağlam formasyon zeminidir e, demiş. Bizlere görev düşüyor. E, Profesör Doktor Saner son olarak özellikle yer çekimi ivmesi ölçümleri ile denkleştirilmesi, her ilçenin yer yapısı ve lokal durumunu gözetleyerek değerlendirilmesi, e, alüvyon sahaların haritalanması, da, dayanılması, yapılarının belirlenmesi, hastane ve okulların durumunu araştırılması vesaire vesaire. Kısaca gazete haberinin gözde ötesinde bizlere görev düşüyor demiş. E, Profesör Doktor Saner'e katılıyorum kendisine. Hızlı bir şekilde tabii ki e, bu konuda dün e, Milli Eğitim Bakanlığı Cengiz Uzun e, psikolog, her okula psikolog yapacağını, psikolog olacağını söylemişlerdi ama e, tabii ki e, bu konuyla ilgili biraz bir dakika ben yarın sabah e, bildiğim bir okula gideceğim. Orada soracağım bakalım gerçekten böyle bir şey başladı mı? E, bunun takibini de yapacağız. Yani e, okullarda e, deprem e, dersi vermeye başladılar ama e, bunun da aslında her kesime yapılması gerekir. Defalarca defalarca depreme karşı nasıl korunacağımızı göstermemiz lazım. İnsanları bilinçlendirmemiz lazım. Çünkü e, bugüne kadar hiç böyle bir şey yaşamadık. Tabii ki bir kez daha Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. E, Yaralı da hızlı bir şekilde geçirmesini, taburcu olmasını temenni ediyoruz ama e, Kuzey Kıbrıs'ta bizim bir şeyimiz var. Biz bir şey yaşamadığımız zaman aklımız başına gelmiyor. Geçmiş yıllarda da bunu yaşadık ve hala daha e, Kuzey Kıbrıs'ta, hala daha Kuzey Kıbrıs'ta e, yüksek yerlerde kurtarma operasyonu için bir yangın aracı bile yok. Yani biz neyi tartışıyoruz burada? Ne yapmaya çalışıyoruz? Özellikle hem devlet yetkililerinin hem duyarlı insanların bu dengi belediyelerin de, özel belediyeler çok görev düşüyor. Bu konuda da belediyeler de tüm e, canla başla, pandemide nasıl birlik olduysanız, bakın tekrar altını çizerek söylüyorum. Pandemide nasıl birlik olduysak e, herkes herkese yardım etti. Burada da aynı şekilde yapmamız gerekir. Çünkü tekrar söylüyorum, tabii ki e, ülkemizde de e, depremden etkilenenler, Türkiye'deki vatandaşlarımız da Kuzey Kıbrıs'a gelecek. Burada ailesi var, burada da kalacak. Lütfen ve lütfen çok dikkatli olalım. O insanlara bir yardım eli uzatalım. Ne gerekiyorsa yapalım ki yapan kişiler de var. Defalarca buradan anons etmeye de devam edeceğim konuyla ilgili. Bir mont olsun, bir ayakkabı olsun, e, ne bileyim bir gıda olsun. Birçok kişimiz bu konuda da duyarlı. Kuzey Kıbrıs halkı istediği zaman birlik olur. Önemli olan birlik dayanışmayı yapmamız gerekir diye düşünüyorum. Evet, tabii ki e, bizlere görev düşüyor. Profesör Doktor da aynı şekilde e, bunu belirtti. Tabii ki e, elimizden geldiği kadar e, herkesin elini taşın altına koyması gerekir diye düşünüyorum. Evet, tabii ki e, biliyorsunuz ki e, Adıyaman'daki depremde e, Kuzey Kıbrıs'tan giden Gazimağusa Türk Muharip Koleji voleybol takımı e, ne yazık ki kaybetti kendilerini, öğretmenlerimizi, e, velilerimizi. Bu konuyla ilgili de Twitter'da hızlı bir şekilde e, birlik olduk. Gerçekten tüm Kuzey Kıbrıs halkını, Türkiye halkını, başta Eğitim Sağlık olmak üzere e, sanatçılardan bahsediyorum. E, tabii ki Zinet Sali de bu konuyla ilgili e, dün bir açıklama yaptı. Tabii ki biraz tepki çektikten sonra herhalde e, açıklamaya gitti. Zinet Sali'nin açıklamasını, evet, Zinet Sali deprem isyanı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sanatçı Zinet Sali depremde hayatlarını kaybeden Kıbrıslı voleybolcular hakkında paylaşım yaptı. Çok üzgünüm. Kahramanmaraş'ta gelen iki büyük deprem çevredeki illerde de yıkıma neden olmuştu. altmış beş kişinin hayatını kaybettiği Adıyaman'daki otelde depreme yakalanan Kıbrıslı voleybolculardan kurtulan olmamıştı. Kafileden sadece dördü veli, bir müdür yardımcısı kurtarabilmişti. Ki yirmi beş öğrenci ise hayatını kaybetmişti. Günlerdir gözüne uyku girmeyen Kıbrıslı doğumlu şarkıcı Zinet Sali üzüntüsünü ve öfkesini dile getirdi. Ee, çok üzgünüm. Siyas katilleri bu depremde canımızı e, yaktılar. Gencecik umutları söndürdüler. Hayatlarını yarım bıraktılar. Hayallerini çal, Çalanlardan sadece birisi yaptıkları hileli binalarda canların gitmesine neden olan, umarım cezalarını bunu çok üzgünüm geçmiyor, geçmeyecek açıklamasını yaptı yine sadece sosyal medyasında. Tabii ki e, dün e, tabii ki bu konuda da öncülük yapan arkadaşlarıma tebrik ediyorum ki Twitter'da gerçekten sesimizi duyurmaya başladık. E, tabii ki e, ne ceza gerekiyorsa İsias Oteli için ne ceza gerekiyorsa e, biz adalete güveniyoruz. En kısa zamanda e, cezaları açıklansın ki bu konuda da eminim Türkiye'deki Barolar Birliği, e, özellikle Adıyaman'daki Barolar Birliği ve Kuzey Kıbrıs'taki Barolar Birliği de birlik olup en kısa zamanda e, cezalarının e, açıklanmasını temenniliyoruz ki gerçekten yüreğimiz hala da e, yanıyor. E, çünkü gencecik çocuklar, e, anneler, e, babalar, öğretmenlerimizi kaybettik. Tabii ki e, bu tarafta da çok sevdiğimiz insanlar e, sağlık için Hatay'a giden, dün de maç oynandı. Göçmenköy Amaç Arnavutoğlu. Gördük sonra insan biraz burkuluyor. Çünkü sevdiği insanlardı bunlar. İnsanların tanıdığı insanlardı bunlar. O yüzden de e, her zaman şunu söylüyorum. Kuzey Kıbrıs halkı yeri geldiği zaman <clears throat> ne, ne kadar çok birlik olduğunu hep birlikte gösteriyoruz ki Twitter'da büyük bir kenetlenme oldu. Gerçekten e, Twitter kullanamayan, Twitter kullanmayan insanlar bile Twitter açmaya başladı ki bu konuya destek vermek için ki dün e, yine e, gündeme geldi. İkinci sırada gündeme geldi. Tabii ki e, her akşam e, bu konuyla ilgili e, Kıbrıs saatiyle saat yedide Twitter'da hashtag olarak e, paylaşım yapabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Bu konuda tabii ki Melekler e, Köyü'yle ilgili e, Başbakan Ünal İster bir açıklama yapmış. Hatay'da yapılacak olan Kıbrıs Türk Şampiyonlar Melekler Köyü projesi konusunda Dayanışma Platformu yetkiliyle görüştü. Melekler Köyü Mart'a hazır açıklamasını yapmış. Tabii ki İskenderun'da yapılacak olan, Hatay'da yapılacak olan bir e, köy bu. E, bu konuyla ilgili de e, hızlı bir şekilde çalışmalara devam ediyor. Tabii ki e, şunu söyleyelim. E, Melekler Köyü Mart'a hazır ekrana geldi. E, Mağusa'da, özellikle Mağusa'da biliyorsunuz ki yapılan e, son e, iki depremde de Mağusa halkı çok e, etkilendi ki özellikle geçtiğimiz akşamki depremde Mağusa halkı dışarı fırladı. E, sokakta, bazı kişiler sokakta yaşadı. Ama Mağusa'dan hiç ilginç görüntüler gelmiyor. Özellikle devlete ait binalardan, beni verin sevgili e, Bora, devlete ait binalardan yıllardır e, orada aynı şekilde e, duruyor. Binaların kolonları çürümüş durumda. Umarım e, ekrana geliyor. Bakın bu bina Mağusa'da e, bir kaymak, kaymakamlığın binası. Yani bu şekilde olmaması gerekir. Bunun tedbirini almamız gerekir. Ekrana geliyor. Çatlaklar var. İşte kolonlarda yırtılma var. Demirler gözüküyor. Yani bunu tamirini yapmamız gerekir. Özellikle Mağusa Belediyesi'ne buradan çağrı yapalım. Mağusa Belediyesi bu konuda çok hassas da olacağına e, düşünüyorum. E, çünkü Girne Belediyesi bu konuda çok hızlı bir şekilde karar alıp birçok kararlar üretmeye başladı. Sevgili Murat Şenkul, Şenkul e, görüyoruz da sosyal medyasında yaptığı bütün işleri de paylaşıyor ama özellikle şunu söylemek istiyorum. E, Mağusa tarafında e, bu e, eski binalar bir şekilde tamire hızlı bir şekilde şu an e, hava mis, bahar gelmiş, yağmur çamur yok, hızlı bir şekilde bu binaların e, kolonları teftiş edilmesi, denetlenmesi lazım. Okullar denetlenmesi lazım hızlı bir şekilde, yüksek binaların denetlenmesi lazım. Eski tarihi e, çok uzaklara gitmeyelim, gelin böyle arkamızı verelim. E, tabii ki stüdyoda olduğum için konuşuyorum. E, Lefkoşa Surlar İçi bölgesine bir gidelim, oradaki binaları bir görelim, e, bakalım ne sağlam, ne sağlam değil. Tabii ki Girne tarafına uzanalım. Girne tarihi eserlerin olduğu, o kalenin olduğu taraflara bir bakalım hızlı bir şekilde. Tabii ki Lefke'ye uzanalım. Lefke'deki eski tarihi yerler, özellikle tarihi yerler, köy yerlerinde, Akdoğan'da birçok e, köy yer, e, Akdoğan'da bulunan birçok tarihi yerler var. Onları bir kontrol edelim. Tabii ki burada görev E, tabii ki hem belediye başkanına düşüyor hem devlete düşüyor. Bu fotoğrafların gelmemesi lazım ki e, bakın e, tabii ki neredeyse bir yirmi beş otuz yıldır e, hiçbir şey dokunulmamış. Yani ne bir e, sıva çekilmiş ne bir beton atılmış. Bu şekilde olmaması lazım. Yani biz hızlı bir şekilde e, bu önlemleri almamız lazım. Hem okullarda hem hastanelerde hem e, halkın çok yoğun olduğu kurum kuruluşlarda, yani bakanlıklarda hızlı bir şekilde bunun e, tamiri alması lazım diye tahmin ediyorum, düşünüyorum ki e, okullar bizim için çok önemli ki nitekim de Dikmen İlkokulu'nda e, bazı e, olaylar yaşandı, e, mühürlendi diye biliyorum, yanlış okumadıysam. E, tabii ki e, hızlı bir şekilde önlem almamız gerekir. Ki defalarca bunu söyledik. Pandemide de bu konuyu konuştuk. Pandemide ne dedik? Herkes birlik ol, kenetlenmemiz lazım. Birlik olmamız lazım ki herkes e, depremden etkilenenler, e, tabii ki Kuzey Kıbrıs'ta yaşayanlar ve ailesi Hatay'da, Adana'da, Maraş'ta, Gaziantep'te, Adıyaman'da bulunan birçok tanıdığım insan var. Ve onları gördük sonra e, yani e, gurbete gelmişler. Yani onların yerinde siz de olabilirsiniz. Aynı şekilde yani gurbete gitmişsiniz, orada çalışıyorsunuz. Anne babanız memleketinde. Böyle bir deprem meydana geliyor ve o insanların psikolojisini siz empati yapıp siz düşünün. O yüzden de şunu söylüyorum. Lütfen ve lütfen duyarlı olun. Hele hele bugünlerde çok duyarlı olun. Bazı kişileri gülüyorum. İşte doğum günü kutlaması kutlamayın. Atmayın. Kendi içinizde kutlayın. O insanların acısına ortak olun. Çünkü bu bir e, felaket.
Yani Hatay'ı görseniz ki görüyorsunuz eminim ekran karşısında neler olmuş. Maraş'ı görseniz, Antep'i görseniz, Adıyaman'ı görseniz. Lütfen ve lütfen hele hele bu süreçte herkes kendine empati yapsın. Herkes o insanların acısını yaşasın. Çünkü e, zor bir süreçten geçiyoruz, açık söyleyeyim. Pandemiden sonra iki bin yirmi üçte hemen o Şubat ayının başlarında bu deprem felaketleri, e, tabii ki Türkiye'yi etkisi altına alan bu deprem felaketlerini yaşıyoruz. Türkiye'deki acısını biz de içimizde yaşıyoruz. Çünkü herkesin sevdiği arkadaşı, e, dostu, e, abisi, öğretmeni, kardeşi, anne, babası, herkesin bir tanıdığı var bu deprem olan yerlerde. O yüzden de o insanların acısını paylaşın. Acısını paylaşın. Evet, e, tabii ki konuşacağımız çok konular var bu konuyla ilgili. Bugün de e, K K T C Fenerbahçe İnsan, İş İnsanları Derneği Başkanı sevgili Duygu Komşuoğlu ve Burçin Ali Usta As Başkan Hatay'a gitti. Tabii ki e, yanılmıyorsam Hatay'dalar. Bu konuyu yarın e, orada bir çadır kent kuracaklar. E, gerçekten e, tebrik ediyoruz kendilerini bu konuyla ilgili. E, yarın bu konuda görüntüye vereceğim bu konuyla ilgili ki ülkemizdeki birçok kişi de bu konuda e, elini cebine atıp yardım kampanyasına devam ediyor. Birçok kişi de yapıyor ama e, belli etmiyor, sevmiyorlar. E, paylaşmayı da sevmiyorlar ama e, birçok kişi adım gibi eminim pandemide nasıl birlik olduysak bu depremde de birlik olacağız. Biz istediğimiz zaman birlik oluruz. Yeter ki isteyelim. İstediğimiz zaman birlik olup kenetleniriz ve Allah'ın izniyle bilmiyorum e, bu zor süreci atlatacağız diye tahmin ediyorum. Herkes dikkatli olsun. Herkes panik yapmasın. İşte her gördüğüne e, çünkü inanmasın. Gerçek insanları dinleyin. Çünkü bu dönemde e, pandemi döneminde nasıl herkes doktor kesildiyse şimdi de e, deprem e, döneminde herkes deprem uzmanı kesildi. E, çünkü biz pandemide çok konuşmuştuk bu konuyla ilgili. E, aldığım konuklar, profesörler, e, doktorları aldım. E, herkesi konuk almıştım. Ama tekrar söylüyorum, herkes birlik beraberlik olması lazım. Evet, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geçtik. Bugün biraz geç geldik olsun ama yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.